Ne, ne oluyor lan bu adama? Ben yapıyorum lan, korktun mu? Korkmadım, korkmadım. Ulan enayi, gel lan buraya. Siz gelmeden önce ben de geldim. Üçünüz de dalsanız beni yenemezsiniz. Boşu boşuna uğraşmayın. Göreceğiz bakalım yenememeyi. Kimin işi bitiyormuş. Göreceğiz sizler. Aa, bunlar bana işlemez. Allah bunun tadına bakalım. Lan bu ne? Aa. Aa, ne oldu bu sana işledim? Yo işlemedim. Sana bu işledi. Bu işledi evet bak. Gördün mü, bu da işlemedi. Aa. Bir dünya sen beni yenemezsin. Bakalım kim kimi yenemiyormuş lan. Daha bitmedi. Aa. Lan nereden geldin sen? Ne oldu lan? Korktun mu? Aa. Korkmadım. Bu ne oluyor? O, o, ne oluyor? Ne oluyor? Şimdi senin işin bitti. Aa, lan nereden geldin? Aa, olay oyalayıcılar. Senin ölümün dostum. Allah bu tadına bak. Büyülü bırak. Tavuk bırak, sonu kötü olur. Evet, sonu kötü olur. Çünkü ben geldim. Aa, sen sanki bir şey yapabiliyorsun. Aa! Evet. Lan buraya. O. O. Elim gitti. Gel lan buraya. Şimdi senin işin bitti işte. Şimdi bu saatten sonra bana bir şey yapamazsın. Gel lan buraya. Siz oğlum şey. Siz gel lan. Allah arkadaşıma da. Oh, sözümü bitirseydim bari lan.
Gel lan şuraya. Sen gel lan. Şimdi gelme işte, şimdi gelme. Hayır. Aa, ne oldu? Aa, hayır gelme. Gelirim lan sana ne? Hayır. Saldırırım. Saldırırım lan sana ne ki? Siz arkadaşlarıma yapmanın bedelini ödeyeceksin. Aa, aa, aa. Bana bir şey yapamayacaksın. Ah. Ah. Şimdi gel lan buraya şey siz. Hayır. Siz oldu. Siz. Şimdi senin yanına geliyorum işte. İşim bitti. Ah, arkadaşım geldi. Çok arıyor arıyorum. Buradayım. Dur bakayım seni taşıyayım birazdan. Ah. Ah. Hayır, ölüyorum. Ölmedim, ölmedim, merak etme. Aa, bu kim? Aa, İyisin değil mi? İyiyim, iyiyim. Aa, gel lan buraya şimdi. Al lan bunu. Sen de al. Titanlarımızı bu kadar yormanın bedelini ödeyeceksiniz. Kapı kilitli. Tekme atayım biraz.
Wait, stop acting.
Ne?
It's not one of them.
Siz Skibidi değilsiniz.
You're an ally, right?
İyi misin? İyiyim, merak etmeyin, iyiyim. Siz iyi misiniz asıl?